Öncelikle abartılı bir şey istemiyorum. Babamın acısı daha tazeyken bize yakışmaz. O yüzden sade bir toplantı olsun.
E, o zaman basın, ortaklar ve çalışanlar diyoruz.
Evet, o kadar yeterli olur. Yani Aksoylar hala işinin başında demeliyiz.
Tamam.
Bir de tanıtım videoları yarına kadar hazır olur diye düşünüyorum.
Tabii Duru Hanım, halledeceğim ben.
Tamam o zaman. İşimize başlayabiliriz.
Görüşürüz.
Kolay gelsin size.
Şebnem! Şebnem!
Bunları söylemiştiniz değil mi?
Evet, evet. Aynen bunları yeni koleksiyon. Hadi görüşürüz.
Tamam güzel. Teşekkürler. Rica ederiz. Kolay gelsin.
Abi.
Yakışıklım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda. Vallahi Duru beklediğimden de hızlı halletti her şeyi.
Yapar. E kız arkadaşın yok mu? Gelmedi mi daha?
Nereden çıktı şimdi bu?
Yani eve kadar getirdiğine göre senin için önemli biri olmalı. Tanıştırırsın diye düşünüyorum.
Tanışırsın. Tanışırsın da bugün gelmez. Hazırlıklara bakayım. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Melike Hanım.
Buyurun.
Bu çiçekler size.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Senin kadar olmasa da hayatın zorluklarına dayanıklılar. Yeni işinde sana arkadaşlık ederler diye düşündüm. Bunu benden daha iyi yapacakları kesin. Yaman. Melike?
Ee, alo Yaman. Müsait misin? Teşekkür etmek için aradım. Çiçekler için. Çok güzeller.
Beğenmene sevindim.
Çok beğendim. Ee, da şeyi anlayamadım. Niye senden daha iyi arkadaşlık etsinler?
Yani ben biraz elimi yüzüme bulaştırmış olabilirim belki.
Ben senin arkadaşlığını tercih ederim.
Ben her zaman burada olacağım Melike.
Bir arkadaşın olarak.
Tamam. Ee, araya girmek istemem ama Cengiz'le ilgili bir gelişme var mı?
Evet. Bugün Necdet gelecek. Çapraz sorgu yapacağım. Bakalım yeni bir şey çıkacak mı? Ama bence bu Necdet tahminimizden çok daha fazlasını biliyor.
Tamam, inşallah. Ee, ben o zaman senden haber bekliyorum.
Tamam. Hoşça kal.
Tamam, görüşürüz. Ee, tekrar teşekkürler.
Hiçbir eksik yok. Her şey hazır değil mi?
Her şey hazır, hiç merak etmeyin. Ben şimdi sunucuyu karşılamaya gideceğim.
Tamam.
Hoş geldiniz.
Açılış konuşmasını yapmak üzere bu gecenin mimarı, yönetim kurulu üyemiz Sayın Duru Aksoy'u alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Berrin Hanım, kadehinizi tazelememi ister misiniz? Hayır hayır, teşekkür ederim.
Öncelikle hepiniz yeni lansmanımıza hoş geldiniz. Biz Berrin Aksoy markası olarak yeni kreasyonumuzu size sunmaktan gurur duyuyoruz. Evet, sizin de izlediğiniz gibi biz Berrin Aksoy markası olarak her zaman en iyisi için uğraşıyoruz. Tıpkı eskiden olduğu gibi.
Hadi yemelisin. Kurtardım seni sevgilim. Bence bir ödülü hak ettin. Pastanızı da siz kesersiniz değil mi Berrin Hanım?
Ne gerek var şimdi buna?
Zehra Hanım siz de buyurun lütfen.
Bu nereden çıktı? Ben böyle bir şey istemedim ki.
Ben de anlamadım ki, organizasyon firması yaptı herhalde, bilmiyorum.
Babamın hatırasına saygısızlık bu.